Aşı kalemi nasıl hazırlanıp nasıl muhafaza edilecek? Görüldüğü gibi kesilen aşı kalemleri bu şekilde demet demet yapılacak önce. Daha sonra da çöp poşetlerine koyacağız. Açmış olduğumuz çukura koyup üzerlerini kapatacağız. Burada önemli olan aşı kalemlerini kısa kısa değil de bu şekilde uzun olacak şekilde alıyoruz. Şöyle bir tanesini alalım. Buradan şimdi bu aldığımız kalemin tepesini dahi kesmiyoruz mümkün olduğunca. Çünkü aşı yapacağımız zaman hem bunun alt tarafından hem de üst tarafından kesip kalemlerimizi alıp aşımızı yapacağız arkadaşlar. Uzun saklamadaki amacımız kestiğimiz zaman kalemlerimizin ziyanı olmaması için. Çünkü kalem takarken hem alttan hem üstten birer parça kesiyoruz. Ama böyle uzun olduğu zaman sadece bir alttan alıyoruz. Bir de ucundan gerisini direkt kesip hazırlayacağız. Çünkü bir çubuğu 5 tane kalem çıkarsak üçer gözden birer göz gidecek. En azından 2 tane kalem ziyan olacak. Bu şekilde yaparsanız doğrudan kalemlerimizi saklıyor olacağız. Şimdi burada derinlik çukurlarda en az 70-80 santim olacak. Çünkü güneş gören bir yer burası. Bunlar da badem kalemlerimiz. Bunlar da ceviz kalemlerimiz. Bu kalemlerimizi Haziran ayına kadar toprak altında muhafaza edip aşılarımızı rahatlıkla yapabiliriz. MS Tarım olarak her türlü aşı ve budama malzemeleri satışı yapıyoruz. Profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerine aşı ve budama işi yapıyoruz. Telefon numaram 0530 954 32 86, 0538 518 32 86. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.